Hadi bir sayfa numarası daha söyle bana. Ya da dur söyleme. Ben buradaki en sevdiğim cümleyi okuyayım sana.
Olur.
Rüyanda elin kesilse de korkma. Elin yerindedir. Dünya bir rüya ise başına gelen felaket de geçicidir. Neden çok üzülürsün ki? Her şey üst üste gelip de seni dayanamayacağın bir noktaya getirdiğinde sakın vazgeçme. Çünkü orası gidişatın değişeceği yerdir.
Ben artık en çok bu kısmı seviyorum galiba.
Hadi yatalım artık. Senin uykun geldi iyice. Daha fazla yorulma.
Aslında saat de daha erken ama böyle bir ağırlık çöktü.
Seher'cim, bütün gün açık havadaydın. Yorulmuşsundur. Git güzelce yat dinlen.
Doğru. Açık hava yormuştur.
Hadi bakalım.
Yamancığım, hemen uyumayacaksan seninle konuşmak istediğim bir konu var.
Tamam. Konuşuruz, inerim birazdan.
Tamam.
Hadi bakalım.
Sen olmasaydın ne yapardım hiç bilmiyorum. Elim kolum oldun benim.
Gerekirse sırtımda taşırım. Senin için yapamayacağım hiçbir şey yok.
Ee, dün Yusuf İtalya'ya ben de gelebilir miyim diye sordu. Ben de evet dedim. Ama bu halimle oralara nasıl giderim hiç bilmiyorum. Acaba daha düz ayak bir yere mi gitsek? Hem sana da fazla yük olmayayım. Sonuçta sırtında taşıyacaksın ya beni.
Olur. Mesela çöl. Çöle gideriz. En düz yerler oralar.
Çöl. Koskoca dünyada düz ayak tek çöl kaldı yani. Öyle mi? Yani kurak, susuz. Olabilir tabii de
Mecnun'la Leyla misali.
Ama onlar kavuşamıyorlardı.
Onlar kavuşamamanın hikayesiyle, biz de hiç ayrılmayanların hikayesiyle oluruz. Hadi yat artık.
Olmuştur herhalde ya. Bir tadına bakayım dur. Ha, şöyle. Öf.
Efendim para.
İbo, kapamak zorunda kaldım ya, kusura bakma. Ne yaptın, yaptın mı türlüyü?
Yaptım, yaptım. Dünyanın en iğrenç yemek yarışmasına kazanacak yemeği yaptım.
Hadi be, o derece mi?
Vallahi çok kötü. Bir de o kadar hava yaptıydım. Öyle mükemmel yaparım, şöyle yaparım, böyle yaparım diye. Zaten ne zaman öyle konuşsam hep rezil oluyor. Yok ben pes ediyorum. Uğraşamayacağım ben.
Ya niye hemen pes ediyorsun ya? Bir haftam var demedin mi? İşte daha iki günün daha var.
Ya iki gün olsa, iki ay olsa ne olacak? Adımlarım tekerrür ediyor işte.
Ya ben de sana yardım edeceğim dedim.
Ya sonuçlar ortada kara.
Bir sus. Tamam. Bak yarın ben gizlice size geleceğim. Her şeyin üstesinden beraber geleceğiz, tamam mı?
Vallahi mı?
Vallahi.
Esah mı diyorsun?
Esah.
İyi ki varsın kara.
Sen de.
Yaman, uyudu mu Seher?
Evet, yatırır yatırmaz uyudu. Sen ne söyleyecektin yenge?
Ziya ile ilgili konuşacağım Yaman'cığım.
Hayırdır, ters giden bir şey mi var?
Aslında yoktu. Yani yok sanıyordum ama son günlerde Ziya'yı hiç iyi görmüyorum.
Seher Hanım.
Son zamanlarda Ziya'nın birkaç dengesiz hareketine tanık oldum. Endişeleniyorum onun için. Yani doktoruyla konuşup ilaçlarında bir değişiklik yapmak gerekiyor. Bilmiyorum. Belki de yatarken kullandığı ilaçların dozunu azaltmamız gerekiyor.
Daha geçen gün masada ilaçların iyi geldiğini konuşmuştuk. Ayrıca ben de iyi görüyorum abimi. Son olanlara bile korktuğum tepkiyi göstermedi. Bence boşuna telaşlanıyorsun yenge.
Yamancığım, biliyorum genel olarak çok iyi görünüyor. Ama dün gece sabaha kadar kabus gördü. Yani doktoruyla konuşup belki de yatarken aldığı ilaçları değiştirmek gerekir. Ya da dozlarında bir ayarlama yapmak gerekir.
Şimdilik dokunmayalım. Devam ederse o zaman konuşuruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.